Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün Semih'le birlikte Roblox'ta otelden kaçacağız. Evet Semih, hoş geldin. Semih.
Ah merhaba.
Evet.
Videoda mıydık ya?
Ben kaçmaya başlıyorum hemen. Buradan ne yapacağız? Semih sen bilirsin. Tuvaletten mi kaçacağız? Aha. Oh no. Hop şuradan. Aa! Ben kafadan doğrandım. Sen geçtin mi? Evet hadi bakalım kim daha önce bitirecek? Ama ben buradan çıkamıyorum. Semih? Ha çıktım. Şuraya gidelim. Şunları toplayayım. Bunlar belki bir işe yarar.
Ben size kaçıyor yaptım.
<gasps> Anne! Anne! Yapma bunu bana.
Ben sana biletleri almadım.
Ben biletleri alıyorum ya. Belki bir işimize yarar.
Ben hepsini alsam.
Hayır. Semih. Neredesin? Kaçıncı bölümdesin? Aa aldım. Checkpoint aldım. Güzel.
Ses aldım abi.
Yok.
Tamam güzel.
Semih ben bir yere çıktım. Semih.
Nereye bakayım? Lan sen o dışına sıktın.
Dur atlayayım öleyim. Ö- ölemiyorum. Reset karakter. Semih.
Hı?
Oğlum ben yoksa doğru yerde miydim?
Aa, yok baksana burada parkurlar var. Biraz daha var senin orada. Biraz var mıydı?
Yoktu.
İşte o zaman bilet yoksa yanlış yok.
Oo adama bak. Ben buradan...
Aa!
Ya aman be. Ya Semih oğlum ya. Gitmişsin en zor obiyi açmışsın bize.
En son o değil. En son o değil.
En zor obi.
Niye?
Baksana geçemiyorum.
Ya oradan zıplıysan.
Biliyorum. Ayarlamaya çalışıyorum. Hop arkadaşlar şöyle geçelim. Kamerayı nasıl yapsam şöyle rahat geçeceğim. Bilmiyorum ki.
Semih geçtim galiba. Geçtim. We are the champions. Aha. Oo, efekte bak. Bak şimdi ben o uzun yoldan yürüyeceğim.
Üstüne bak üstüne.
Neredesin ya?
Üstüne bak.
Aa, tam üstümde.
<laughs>
Uzun ince bir yol. Öldüm. Sen bu uzun ince yol çok zor.
Oo. Aa, ama en kasana ne atmasın? Yok be abi. O orada zıplamıyor.
Aa!
Zıplamıyorsan dümdüz gitsen istiyorsun.
No, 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 no.
Ben oraya tekte geçtim biliyor musun?
Bilgisayardan kolay.
Oo. Kaşıyorum. Ah, ah, ah. Öbür yere de geçtim. Hadi bye bye.
Hadi. Uzun ince bir yola geçiyorum.
Oha.
Oh, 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 oh.
Aha. Çok zor abi burası.
Sen mi de sor.
Oo. Kolay ya orası.
Oh be, geçtim ya.
Oh.
Semih ben yine boşluğa düştüm.
Oh.
<clears throat> Dur Semih. Beni de bekle.
Bekleme.
Oha, nereden başlattı? Bari şuraya geçene kadar bekle.
No.
Oğlum nereden başlattı ya?
Aa! Yanlış yermiş. Asansörde düştüm.
Vay terbiyesiz oyun ya.
No.
Arkadaşlar görüyorsunuz yani şimdi. Biz bu yani burayı geçmek için kaç kere <laughs> öldük. Hain oyun.
Tu tutulsana.
Ya.
Benim adam tutunmadı. Hile var. Oyun bana hile yapıyor.
Yani arkadaşlar bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bak yine uzun ince bir yoldayım. Semih bize farkı açmış.
Nasıl? Evet açtım.
Ve neredeyse yok be diyecekti.
Oo.
Biz ikide bir de aşağıya düşüyoruz.
O zaman ya. Neyse.
Şimdi burada dikkat. Çok önemli. Dikkat. Dikkat. Nereden gideceğim? Allah'ım şurada bir yerde checkpoint olsun.
Koş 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 koş. Öleyim. Öleyim. Checkpoint'i var. Almışımdır herhalde. Sakın. Sakın bak. Sakın. İstemiyorum. Heh, tamam.
Hoppa. Açıldı mı? Sen
Hop. Semih sana geliyorum.
Yok be, ben sana fark kastım.
Gümbür gümbür sana geliyorum.
Aa! Oha, nereye düştüm ya ben?
Onun burası neresi ya?
İşte ben oraya sor diyorum. Ah. Ah, aha.
Oy!
Ah.
Düştüm ben Semih.
Ah.
Abi ölünce de iki saat doğamıyoruz ya.
Ah. Lan ne yapıyor? Küstüre beni böyle. Gırtlağından kessin.
Kurtluğundan mı keseceğiz dediler.
Lan oğlum ben buradan nasıl geçeyim?
Oy! Oy! Şu bileti alayım da. Hop tamamdır.
Ben ne yapayım? İmkansız şey yapmışlar buraya. Gerçekten imkansız ama.
Şunu alayım da.
Bir baksana. Ah. İmkansız.
Nasıl? Ya sonda da ölmezsin ya. Bak orada gözlerim, ağzım, burnum yani her tarafım dağılmış.
Sen ne diyorsun? Burası imkansız yer abi.
Ah.
Pa- karakter aa tıkladı.
İmkansız yermiş.
Ah. Kesiyor böyle. Gırtlağından. Her yer böyle yerdir.
Semih sende kaç bilet var?
Kırk sende kırk beş.
on dokuz.
Ah.
Ben şu an biletleri toplamıyorum.
Biletleri toplaman önemli olabilir.
Ya ben paslanmışız paslanmışız.
Bu böyle farkı da çok iyi değilim.
Tabii arkadaşlar Semih bilmiyorsunuz. Semih yedi yirmi dört Roblox oynuyor.
Yalan söyleme.
Hadi oradan.
yedi yirmi dört oynamıyor.
Semih ben burada ne yapacağım?
O, oraya atlama. Orası boşluk. Oradan gelsen. Orada merdiven. Bak orada merdiven var orada.
Ana! <gasps> Şu an checkpoint almadıysam ben bittim bittim.
No, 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 no.
Ben de aslı sakın.
Ya of.
Ağlama ağlama. Yensin. Ah. Ya adam ya. Adam bana turu, adam beni trolledi.
Aha geçtim. Arkadaşlar vallahi geçtim.
Onu.
Ya tutun, tutunmuyor bu.
Ben oraya iki tane havada tutundum.
İki denemede mi tutundu?
Evet. Normalde çok zor oraya tutunması.
Oğlum niye bu kadar zor?
Ah.
Neyse alıştık artık, parkur tekte geçiyoruz. Ya zıplamıyor ki, tutunmuyor ya. <laughs>
Benimki de tutunmadı ilk başta. Ama kestim.
Ya oyun bozuk oyun.
Yok bozuk değil.
Oyun bozuk.
Yok.
Oyun bozuk.
Bak benim ayım da bozuk. Ben, ben onun üstünden atladım. Bak. Bu.
Aşağıya düştü.
Ay üstünden atladım böyle. Sonra kestim.
<laughs> Yani yazıklar olsun oyun. Buradan da başlatmazsın ya. Ama arkadaşım.
Ah. Ağlama.
Ağlıyorum.
Ama yani çok güzel yalan attın ha arkadaşlar. Ne diyeyim ki?
Şimdi bakın zıplayabiliyoruz. Aha çıktım. Oh be. Hele şükür ya.
Orada sekpo İtalya.
Allah Allah.
Aa, lan abi ya beni burada kesiyorlar.
Öldüm. Bak sakın. Heh tamam. Güzel. Koş koş koş. Aa görmedim görmedim görmedim. Ya bu buharlar da şey ya, çok böyle ne bileyim. Şeffaf. Koş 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 koş. Ya nasıl oluyor ya?
O ne?
Evet şimdi motor bitsin.
Oo.
Koş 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 koş. Tamam. Motor bitsin. Koş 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 koş. Koş. Hayır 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 hayır.
Oh.
Ya Semih. Oğlum
Nerede?
niye bu kadar zor seçiyorsun sen bunları?
Rastgele sesli.
Ya ben ya buharlar sonradan geliyor, ben ölüyorum ya.
Lan abi bak nereye piniyorum. Bir baksana nereye piniyorum ben. E, bir benim, bir benim ekranda baksana.
Bak bak şu an buhar yok. Ya buhar yok.
Nereye piniyorum?
Arkadaşlar benim ekranda görmeniz lazım.
Geçmeyeceğim.
Oh, oha nereye gittim lan ben?
Bana ne? Koş.
Ne?
Yeter artık ya.
Nerede lan ben? Nerede? Ben nerede?
Semih sen böyle zıplaya zıplaya mı geçtin?
Ha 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 hayır. Bak durduğu gibi bas.
Bak bak bak, olmuyor olmuyor.
Ah.
Durdu, bas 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 bas. Bu önceden durmuştur bu. Ya böyle de fake yemem ya.
Biraz Roblox oyna. Ne yapıyorsun şuradan?
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Biraz da Roblox oyna.
Tamam neyse. Evet arkadaşlar, burada bölümümüzün sonuna geldik. Buna devam etmemizi istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Lan abi bu kadar saatte devam ettirme.
Biz geliriz buraya kadar bir sonraki videolarda falan. Evet arkadaşlar, da bu videoyu sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hayır.
Bay bay.